Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir ve yeşilliklerimiz de mevcuttur. Evet, levrek, çupra, tekir, palamut, dülger, kalkan, hamsi, sardalye, iskorpit, izmarit, filatoluk mezgit, kupes, deniz levreklerimiz var. Norveç somonu var. Evet, güzel bahçeden rokalarımız geldi. otuz beş lira demeti. Günaydın ablacığım. Pembe domateslerimiz var. yüz lira kilo fiyatı. Kırmızı soğanlarımız var. seksen lira kilo fiyatı. Taze soğanlarımız var. kırk lira demeti. Günlük taze balık çeşitlerimizden porsiyonluk çupra var. altı yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. altı yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. İri tekirlerimiz var. İzmir tekiri bin yüz lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. beş yüz lira kilo fiyatı. İri palamutlarımız var. Yaklaşık bir tanesi bir buçuk kilo, bir kilo altı yüz gram geliyor. bin iki yüz lira tane fiyatı. Lüfer balıklarımız var. altı yüz lira tane fiyatı. Bir adeti iki yüz elli gram, iki yüz seksen gram gibi geliyor. Bir tane kırlangıç balığımız var. Olta balığı. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Yaklaşık yedi yüz gram gelir. Eşkine balığımız var. Deniz levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Yaklaşık bir tanesi bir kilo dört yüz gram, bir kilo altı yüz gram gelir. Deniz çuprası var. bin lira kilo fiyatı. Yaklaşık bir tanesi sekiz yüz gram, dokuz yüz gram arası geliyor. Çimçim karideslerimiz var. yedi yüz lira kilo fiyatı. Dülger balıklarımız var. iki bin lira kilo fiyatı. Kraçe istavritlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Çingene palamutlarımız var. Bir tanesi iki yüz yirmi gram geliyor. üç yüz elli lira tane fiyatı. Çok güzel kalkanlarımız var. Yerli kalkanlar bin beş yüz lira kilo fiyatı. bir buçuk kilo geliyor. bir kilo sekiz yüz gram geliyor. bir kilo dokuz yüz gram geliyor. Boy boy kalkanlarımız var. Kupez balıkları var. Güzel tavalık, fırınlık. üç yüz elli lira kilo fiyatı.
Taze hamsilerimiz var. Marmara hamsisi dört yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Tuzla'nın balıkları bin beş yüz lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitlerimiz var. Çok güzel, taze, pırıl pırıl mezgitler. yedi yüz elli lira kilo fiyatı. Mevsim balığı sardalya balıklarımız var. dört yüz lira kilo fiyatı. İskorpit balıklarımız var. üç yüz lira. Bütün halde kilo fiyatı. Ayıklanmış haliyle löpe şeklinde bin iki yüz lira kilo fiyatı. İzmarit balıklarımız var. üç yüz lira kilo fiyatı. Norveç somonumuz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Dilim dilim kesiyoruz. Kılçıksız yapıyoruz. Her şekilde hazırlıyoruz. Evet. İzmarit balıklarımız. Pırıl pırıl. İskorpitlerimiz var. Mükemmel tazelikte. Mevsim balığı sardalya balıkları var. Kılçıksız yapıyoruz, hazırlıyoruz. Deniz levreklerimiz var. Filatoluk mezgitlerimiz var. Kupez balıklarımız var. Yerli çok güzel Karadeniz kalkanlarımız var. Çingene palamutlarımız var. Kıraça istavritlerimiz var. Deniz çuprası var. Çimçim karideslerimiz var. Evet, orta boy deniz levreklerimiz var. Karadeniz levrekleri. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti. Tekir balıklarımız var. Abi hoş geldiniz. Porsiyonluk çupralar var. Porsiyonluk levreklerimiz var. Hoş geldiniz beyefendi. Evet, güzel deniz levrekleri var.
Kaç lira?
üç yüz elli lira tane fiyatı. bin iki yüz lira kilo fiyatı.
Abi onu, onu İsmail abi verdi. Yarımdı. Kes dedi. Kamil'e kestim işte.
Evet.
Anladın mı?